Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda 29 Ekim 2025 Çarşamba gününün Almanya gündemini birlikte değerlendireceğiz. Sizi Almanya içerisindeki son haberler ve gelişmelerle buluşturmak üzere yayına başlıyoruz. Öncelikle Almanya'daki hukuk sistemi ve ihmalkarlıkla ilgili bir haberle başlayalım. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan bir gelişmeye göre, Bavyera'nın Aschaffenburg kentinde Ocak ayında bir çocuk ve bir yetişkini öldüren Afganistan kökenli bir adam, cinayetlerden önce bir mülteci merkezinde bıçaklı saldırıda bulunmuştu. Ancak bu olay sırasında polis soruşturmayı gerektiği şekilde yürütmemiş, saldırganın geçmişteki bu suçu yeterince takip edilmemiş. Bunun sonucunda katil, Ocak ayında cinayetleri gerçekleştirmiş. Almanya'da hukuk sisteminde polis ihmaliyle ilgili ciddi tartışmalar yaşandığı belirtiliyor. Devamında Almanya'nın spor gündeminden bir haberle güncellemeye devam edelim. Der Spiegel, Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un spor bölümlerinde yer alan bilgilere göre, Almanya kadın futboluna büyük bir yatırıma hazırlanıyor. DFB yani Alman Futbol Federasyonu, kadın futbolu için 100 milyon euroluk bir yatırım teklifini değerlendirecek. Bu yatırımla birlikte kadın futbolunun daha güçlü bir yapıya kavuşması hedefleniyor. Almanya'nın spor performansına değinecek olursak, ülke takımı UEFA Uluslar Ligi'nde son olarak Fransa'yı mağlup ederek finale çıkmayı başardı. Bu sonuç Almanya'da büyük bir sevinçle karşılandı. Şimdi içinde bir Alman bağlantısı olan uluslararası bir trajediye bakalım. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberine göre, Kenya'nın Kwale kıyı bölgesinde yabancı turistleri taşıyan bir küçük uçak düştü. Uçakta bulunan 11 kişi hayatını kaybetti. Bu kişilerin arasında iki Alman vatandaşının da olduğu doğrulandı. Bu trajedi hem Kenya'da hem de Almanya'da büyük üzüntü yarattı. Uluslararası gündeme kısaca göz atacak olursak, Der Spiegel'de yayınlanan bir habere göre Sudan'daki Darfur bölgesinde paramiliter RSF güçleri büyük bir şiddet dalgası başlattı ve Faşir şehri düştü. Toplumda bu durumun daha fazla şiddet olayına yol açacağından endişe ediliyor. Ayrıca İsrail ve Hamas arasında süregelen gerginlik artarken, İsrail Hamas'ın askerlerine saldırdığını iddia ederek Gazze'de hedeflere yönelik bir dizi yeni saldırı gerçekleştirdi. ABD'nin bu çatışmalarla ilgili uzlaştırma çabaları da gündeme gelmiş durumda. Bu tür küresel haberler Almanya'da da basına geniş yer buluyor. Özellikle sosyal ve politik etkiler tartışılmaya devam ediyor. Evet, bugün Almanya'da basına yansıyan haberler böyleydi. Hem yerel hem de uluslararası gündemi sizinle paylaşmış olduk. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.